Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalına hoş geldiniz. 10 Temmuz Cumartesi gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Dersimize çalıştık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatmamız var. Videolarımızın faydalı geldiğini düşünüyorsanız videonun altındaki beğeni tuşuna basarak desteklerinizi rica ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak. Onun dışında bir de yorumlar kısmına nokta virgül dahi olsa veya tahmin yazıp göndermeniz rica olunur. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Gelelim Ankara'da 9 koşulu bir bülten var. Birinci koşulu birinci altılı yorumları alalım. Handikap 22, 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi şeklinde gerçekleşecek. 1200 şimdi. Bu tarz handikap 22 yarışlarında genelde atlar arasında ciddi kilo farklılıkları olur ve hafif kilolu atlar ciddi bir avantaj sağlarlar. Baktığımızda bu yarışta ben yine hafif kilolu atlara şans vereceğim. Burada benim favorim öncelikle 2 numaralı Always Lucy. Normalde bu safkanın zaten belli bir kalitesinin olduğuna inanıyorum. Bu safkan Bursa'da güzel birincilikler yapmıştı. Sonra bir İstanbul denemesi yaptı açık yarışta. Orada başarılı olamadı. Tekrar uygun bir grupta koştuğunu düşünüyorum. Halis Karataş'la favorim burada. Rakip arama noktasında yine 3 numaralı Cambaz çok değerli bir yine pedigrisi iyi de bir eküride. 52,5 kilo ile Eşman Çizik'le en ciddi rakibi olacaktır. Favori 2 numaralı safkanın. 2-3 ön planda gözükse de ben burada Aracı ekürüsünün yetenekli safkanlarından 5 numaralı Heart of the King ve süratli stilli 6 numaralı Oğlum Meriç'ten de ters bir yarış bekliyorum. Bana göre azatlı ama zor bir yarış. 2, 3, 5, 6 şeklinde benim bir sıralamam olacak bu koşuda. Gelelim bir sonraki yarış. İkinci koşu handikap 16, 4 yaşlı Arap atları 1200 metre için piste çıkacaklar. Burada iki tane Kaysbert yavrusu oldukça dikkat çekiyor. Ben ikisini birbirinden ayıramadım. Aslında ayırdım ama kilo farklılıklarından dolayı dengede geliyor bir şekilde. Onlar tabii 3 numaralı Yiğit Batuhan ve 8 numaralı Özmeriç kızı. Daha önce bu safkanlar beraber de koşmuştu. Yiğit Batuhan'ın ikinci olduğu koşuda Yiğit Batuhan Özmeriç kızını geçmişti. Kilo farkına rağmen daha ağır kiloluydu Yiğit Batuhan ama yine de geçmişti. Yine bu daha ağır kilolu bu sefer Yiğit Batuhan 58, Özmeriç kızı 52,5 kilo. 6 kiloluk bir fark var. Her ikisi de bu tarz orta mesafeli, kısa mesafeli yarışları başarılı dereceler çıkartabilen yetenekli isimler. Normalde 3 numaralı Yiğit Batuhan sanki biraz daha ön planda alternatif tek olarak düşünebilir ama ben nedense 8 numaralı Özmeriç kızını da yazmazsam yatabilirim izlenimi var. O yüzden ben 3-8'i şimdilik ayıramadım. Eğer siz bu iki safkandan birini daha çok tutuyorsanız tek atabilirsiniz bu yarışa. Benim sıralamam şimdilik 3-8 şeklinde.
Üçüncü koşuya geldiğimizde şartlı 4 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte yapılacak. Burada da bir deha yavrusu olan, dolayısıyla çimde çok daha başarılı koşması gerektiğine inandığım 1 numaralı Baba Şahin'in son başarılı kısa vade yarışı ikinciliği sonrası bu grupta kazanacağını düşünüyorum Ferit Yardımcı'yla. Benim açıkçası sizlere birinci altılı ve yedili plase için bankom olacaktır 1 numaralı Baba Şahin 3. koşuda. Dördüncü koşuyla altılı ganyan başlıyor. Şartlı 4 dişilere ait 1900 metre mesafeli bir yarış. Baktığımızda dişilerin mücadeleleri biliyorsunuz her zaman kendi aralarında sıkıntıdır. Sürpriz anlamında dikkat etmesi gereken bir yarış. İlk ayak olması sebebiyle de burada biraz bana göre çok böyle bariz üstünlük kuran bir dişi at yok. O yüzden ben burayı kalabalık geçirmesi yanlısıyım. 5 numaralı Çipçe ile başlayalım. Aracı ekürüsüne yine güçlü pedigrili safkanlarından biri Özcan Yıldırım'la burada ilk favori atımdır. Yine 6 numaralı Moonlight Sonata son kazandığı yarışı sonrası artık güçlü pedigrisini hatırladı. Biraz zor kazanan bir safkandı ama sonuçta kazandı. İkinci atımdır Ahmet Çelik'te. Daha sonra burada üçüncü atım ise 11 numaralı Yekturenk. O da sürekli iyi koşuyor. Bir türlü ikincilik üçüncülükten kurtulamadı. Yarın Gökhan Kocakaya gibi önemli bir jokey deklare olmuş. Üçüncü atımdır. Daha sonra 7 numaralı Naturalivo Ercan Çankaya ile ve son olarak da 3 numaralı Lady Sepora burada mutlaka düşünülmesi gereken bir yarış. Dediğim gibi buradaki safkanlar bana göre her an birbirine geçebilecek düzeyde isimler. Zor bir yarış. Mümkün olduğunca takip ettiğiniz sürpriz atları yazmakta fayda var. Benim sıralamam 5-6, 11, 7, 3 şeklinde. 5. koşu 3 yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesi 1200 metre çim pistte yapılacak. Baktığımızda bu yarışta tam 14 tane 3 yaşlı Arap atlarının mücadelesi şeklinde gerçekleşecek. Burada bir numaralı Arasa güçlü çim pist performansıyla ama bir türlü kazanamıyor. İkinci, üçüncü kalıyor. Mehmet Akyavuz'a burada benim favorim. Rakip arama noktasında 11 numaralı Kader Şah kızından yine ilk startındaki ikinciliği çimde güzeldi. Son kum yarışını ölçü almamak lazım. İkinci atımdır 11 numaralı Kader Şah. Yine 3 numaralı Çınartay ilk startındaki ikinciliğini beğendiğim bir baba mevlüt yavrusu olarak 3. atımdır. Daha sonra burada sizlere önermek istediğim safkan 14 numaralı Uçan İrgün. Bu safkanda ilk startındaki çim ikinciliği fena değil. Artan nefesiyle iyi koşacaktır. Sıralamam 1, 11, 3 ve 14 şeklinde.
Ve günün iki önemli yarışından biri Fevzi Çakmak koşusu Grup 2. Diğeri de bu yarıştan sonra Grup 1 Yüksek Komiserler Kurulu koşusu var. Günün en yüksek ikramiyeli yarışları. Dolayısıyla bu tarz yarışlarda popüler jokeylerin ağırlığı oluyor. İşte popülerden kastım Ahmet Çelik, Halis Karataş, Gökhan Kocakay gibi, Özcan Yıldırım gibi baş jokeylerin genelde ağırlığı oluyor. Baktığımızda Fevzi Çakmak koşusu 1900 metre çim pistte Grup 2 İngiliz atları mücadelesinde gerek at olarak gerek jokey olarak dikkat çeken isimler şu şekilde bende. Öncelikle 5 numaralı Powerman. Bu tarz uygun grupta ciddi rakiplerin olmadığı bu yarışta bana göre Akın Sözen'le birinci attır. Powerman'in kalitesine inanıyorum. Bu tarz uzun mesafeli çim yarışlarında son yarışında kazanmıştı. Yine her ne kadar son yarışlarında anlam veremediğim 6 numaralı Scott Leo bu sefer kendi stili içinde koşarsa son yarışında biraz ön plana öne gitmişti gereksiz yere. Ben o yarışını çözememiştim. Adeta son yarışında Artsman'i bozmak için mi koştu anlayamadım. Normalde Scott Leo'nun hiç çıktığı gibi bitirmeyi denediği bir yarışını görmemiştim. Hatırlamıyorum en azından ben. Son yarışında Artsman'i bozmak için mi anlayamadım açıkçası. Çıktı Artsman gibi koşuda tempo veren bir at vardı. Fakat onu önüne geçmişti. O yarışta da zaten anlamsız bir şekilde 6. oldu. O yarışını ben bir türlü çözemedim. Ne amaçlı koştuğunu. Yani belki kendincelerin tabii ki ekürünün mantıklı açıklaması vardır ama ben son yarışını kesinlikle ön planda tutmuyorum. 6 numara Scott Leo yarın daha farklı kendi stiliyle arkada bekleyerek sonlarda güçlü sprintiyle etkili gelmeye çalışacaktır. Farklı bir stilde koşturulmazsa tabii. 5 ve 6 benim ön planda tuttuğum safkanlar ama tabii burada 3 numaralı Lord of Game var ki yani bence bu yarışta biraz çok geri planda kaldığını inanıyorum. Çünkü bu tarz uzun mesafeli çim yarışları çok çok iyi koşabilir. Son yarışında herhalde beklentinin biraz altında kaldı. Son yarışında ciddi favoriydi. Fakat o yarışta Powerman'in arkasında kalmıştı. Ciddi favori girdiği yarışta üçüncülüğü biraz hayal kırıklığı yarattı olsa gerek herhalde. Tabii Powerman de çok kaliteli bir at. Ama ben zaten bu yarışta 5 numaralı Powerman, 6 numaralı Scott Leo ve 3 numaralı Lord of Game'i biraz daha ön planda tutacağım. 5, 6 ve 3 şeklinde bir yarış beklemekteyim. Yüksek Komiserler Koşusu'na geliyoruz. Grup 1 bir yarış. Günün en önemli yarışı 480.000 TL ikramiyeli bu yarışta. Ben kumun kalite ismi 3 numaralı Kardeşcan'ın bu grubu geçebilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum. 5 atlı yani %20 tutturma şansımızın olduğu bir yarış. Tek geçmek için en mantıklı yarış bence. Tabi burada Oğuz Boylu gibi önemli bir safkan.
Ve Akyaka gibi Ahmet Çelik faktörü var. En ciddi rakipleri bu iki safkan olacaktır muhtemelen ama ben 3 numaralı Kardeşcan'ın kaba kumunda son sentetik yarışları ölçü değil. Bakmayın ikinci, üçüncü olduğu yarışları. Bir de şimdi bir çim sentetik denediği ilgilileri ama olmadı. Tekrar sevdiği kaba kuma dönüyor. Ben gününde bir Kardeşcan'ın normalde bu grubu geçmesini bekliyorum. Sizlere banko öneriyorum Gökhan Kocakaya ile. 8. koşu şartlı 4 bir yarış 3 yukarı İngilizler 2400 çime çıkıyorlar. Burada ben kilosundan dolayı 8 numaralı King Arben'i ön planda tutuyorum. Favorimdir. Daha sonra rakip olarak 4 numaralı Monteverde, 3 numaralı Ring of Fire sevdiği mesafete koşuya yazılır. 2 numaralı Secret Blood ve son olarak da 6 numaralı ara vermesine rağmen Uçan Fil'den dinçlik yarışı gelebilir. Sıralamam 5. ayakta, 2. altının 5. ayağı. Bu yarışta 8, 4, 3, 2, 6 şeklinde. Son ayağa geldiğimizde bir başka meydan 3 yaşlı Arapların bölünen meydana nedeniyle 9 koşuya çıktı program. Bu yarışta ise ben 3 tane Kaysbert yavrusu arasında geçmesini bekliyorum. Onlar tabii ki 4 numaralı Kızılok, 11 numaralı Mülayim ve 2 numaralı Çabuk. Bu 3 safkan arasında beklediğim yarışta bakalım kim kazanacak. Burada tabii ilk defa start alan başka safkanlar da var. Ama yine de benim sıralamam 4, 11 ve 2 şeklinde oluştu. Koşu gören atları daha çok tercih ettim. Üçü de Kaysbert faktörü nedeniyle. Son ayak sıralamam 4, 11, 2. Evet, Adana'da 9 koşuyu yorumladık sizler için. Teklerimiz 7. koşuda 3 numaralı Kardeşcan, ikinci altılar için Banko Gökhan Kocakaya ile birinci altılar için de 3. koşuda 1 numaralı Baba Şahin'i banko vermiştik. Tabi sizler de kendi tuttuğunuz atları kendi bütçeniz doğrultusunda buradan söylediğim atları silersiniz, eklersiniz. O sizin tercihiniz. Sonuçta benimki kendimce bir analiz. Tutacağının garantisi hiçbir zaman yok. Ama yine de bizi tanıyanlar bilir. Genelde isabetli tahminlerimiz var. Şimdilik yorumlarım bu şekilde. Bu videonun arkasından akşam İzmir tahminlerimi de kanalımdan izleyebilirsiniz hemen. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarın Ankara'da herkese bol şanslar diliyorum. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.